Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hocanız. Bugün HTML, CSS derslerimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle div etiketlerini kullanarak yine CSS üzerinde position yani konumlandırma ve kaydırma işlemlerini göreceğiz. Hadi hep beraber başlayalım. Öncelikle bakın ekrana bir tane div etiketini atıyorum. Direkt şurada da vardı veya işte insert'in içerisinde layout'un altında da div tag diyerek oluşturabiliyorduk. Hemen buradan bir ID veriyorum. ID'si kutu 1 olsun veya kutu olsun veya kutu 1 olsun, tamam. Sonra new CSS rulers diyorduk. Ve burada ID'ye göre ve bakın şurada diyor, gördüğünüz gibi kutunun ismi direkt ID'ye göre olduğu için direkt onun ismi yazıyordu. Ben burada ID'ye göre değil de şimdi burada neye göre yapayım? Class'a göre yapayım. Kutu diye bir etiketim olsun benim arkadaşlar. Kutu diye bir etiket oluşturdum. Şurada ruler definition'da this document only deyince bir önceki derste şu oluşturduğumuz uygulamanın içerisine kod kısmına CSS kaydettiğini söylemiştik. Bu derste de biz new style sheet files diyerek ayrı bir yani bağlantılı kullanım olarak bir CSS oluşturalım. Bunu da görelim. Aslında en kullanışlı olanı buydu. Bunu seçiyorum. Bakın. OK diyorum. Daha sonra CSS dosyamı nereye kaydetmek istediğimi söylüyor bana. İsmi de stilim olsun. Yani stil olsun. Stil.css dosyası. Kaydet diyorum. OK diyorum. Bakın direkt stil CSS'imin kısmı geldi bakın. Kutunun özelliklerini burada direkt belirleyeceğiz. Bir önceki dersimizde hemen verdiklerimize benzer verelim kutumuzun özelliklerini. Bakın 250'ye 250'lik verdim. Sonra şuradan background kısmından bir renk verelim. Şöyle mavi olsun kutumuz. Border verelim yine. Şuradan border rengi siyah olsun. Border kalınlığı 3 piksel olsun gibi. Başka ekstradan ekleyeceğimiz bir şeyler olursa tekrardan ekleme yaparız arkadaşlar. Şuradan OK diyorum. Ve gördüğünüz gibi kutumuz hazır. Kutumuzun içerisine bakın şuraya kutu 1 diye yazıyorum. Kutu 1.
Şimdi kutu 1 bunu yazdım. Tabi bunu ortalayalım yine. Aynı şekilde. Bunu da bir önceki derste görmüştük. Şuradan blok kısmından text align center ve aynı zamanda bakın box kısmından neydi? Yüksekliğimiz bizim 250 idi. Type kısmından da line height kısmına 250 vererek dikeyde de ortalayabiliyorduk. Şu şekilde. Aynı zamanda şuradan da kalın yapalım. Yazıyı da biraz büyütelim. Şu şekilde sanki daha iyi. Yazı stili de Verdana verelim. OK diyorum. Bakın gördüğünüz gibi kutu 1 oluştu. Bir önceki derste bunu görmüştük. Bakın şu an stil CSS dosyam. Bakın şurada akustik yazılım klasörümün içerisinde. Şurada stil.css dosyam otomatik olarak görünüyor. Şurada CSS style kısmında da bakın stil dosyam yine aynı şekilde görünüyor. Nokta kutu. Nokta olduğu zaman ne oluyordu? Class türünden oluyordu. Bakın şurada da yine aynı şekilde CSS dosyam mevcut. Var olan CSS'i bakın ben bakın şu design kısmındayım. Var olan CSS'i gördüğünüz gibi bakın şuradan search code'dan hemen bakın şuradan göstereyim. Link href files akustik yazılım CSS rail sheet text CSS diye burada link olarak ekledi. Yani bağlantılı bir CSS dosyası oluşturduk. Bakın o oluşturduğumuz CSS dosyası da otomatikman burada göründü arkadaşlar. Kutu diye oluşturduğumuz CSS'in bakın orada seçtiklerimiz, yani şu kısımda seçtiğimiz tüm özelliklerin hepsi burada göründü. Arka plan rengi, yükseklik, genişlik değerleri buradan da değişiklik yaparak kod kısmından uygulayabiliyoruz. Şimdi gelelim tekrardan diğer kısma. Bakın burada divimi seçtiğim zaman bakın şurada class kısmında var olan CSS'lerim görünüyor. Bakın benim şu an bir tane CSS'im var kutu diye. Kutu diye bir tane CSS'im var. O görünüyor sadece. Eğer none dersem bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey görünmeyecektir. Ben buradan class kısmından kutu diye CSS'imi seçtiğim zaman bu CSS'in özellikleri, yani şuradaki özelliklerin hepsi bu divimin içerisine eklenmiş olacak. Kod kısmına baktığınız zaman da bakın kod kısmına baktığınız zaman da kutu div class kutu, bakın class türünden de oluşturduğumuz CSS ID'si de kutu 1 olarak ben belirledim. Şimdi şu sayfamı bir kaydedeyim. Şuradan Hemen yazayım, div uygulama 2 diye. Kaydet diyorum. Ve çalıştırayım bir şöyle bir göreyim ana sayfamda da. Bakın gördüğünüz gibi sola yaslı ve yukarıda görünen bir sayfa. Tabi bunu şuradan da direkt görebiliyorsunuz. Nasıl kod kısmından nasıl canlı bir şekilde göründüğünü de bakabilirsiniz. Aklınızda olsun. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Biz bu derste position'ları göreceğiz. Position dediğimiz gibi konumlandırma. İlk başta position'ı göreceğiz. Daha sonra float kısmı, yani kaydırma kısmını göreceğiz. İlk başta position'la başlayalım. Bakın kutu 1 diye ben burada CSS'imi oluşturdum. Bunu hatta şöyle bir de ortaya alayım. Bakın ortaya almayı da görmüştük önceki derste. Box kısmından margin değerlerini, yani margin neydi? Dış boşluktu. Dış boşlukta sol ve sağı auto yaptığımız zaman bizim soldan ve sağdan eşit boşluk bıraktığını söylemiştik. Bakın şu şekilde ortaya geldi. Şimdi position kısmına başlayalım. Bakın CSS'ini düzenlemek için, tekrardan yeni özellikleri eklemek için şuradan edit ruler diyordum. Açıldıktan sonra pencerem, bakın şurada position kısmı var. Positioning diye yazıyor. Buraya tıklıyorum. Karşımıza şöyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bakın burada width ve height değerleri otomatik olarak görünüyor. Yani şu kutumuzun width ve height değerlerini otomatik olarak şu box kısmından alıyor arkadaşlar. Şurada position kısmı var. Position kısmından bakın burada 4 tane seçenek var. Biz oluşturmuş olduğumuz kutumuz otomatik olarak zaten bizim standart olarak statik olarak gelir. Bakın statik yaptım. Apply dedim. Herhangi bir değişiklik, herhangi bir biçimsel olarak bir farklılık olmadı. Zaten otomatik olarak dediğim gibi bu statik olarak gelecektir kutumuz. Bizim burada relative var yine aynı şekilde. Relative dediğimiz position değeri ise bizim göreceli konumlandırma. Yani göreceli konumlandırma dediğimiz arkadaşlar şu kutumuzun var olduğu yer, yani konumunu, yani şu an gördüğünüz gibi ortada, konumunda herhangi bir değişiklik yapmadan, yani şuradaki box kısmında margin ve left değerlerinde kabul ederek üzerinde değişiklik yapmamıza imkan sağlayan pozisyon değeri diyelim. Göreceli konumlandırma relative diye geçiyor. Bakın apply dedim. Apply dedikten sonra bakın relative'de Apply dedikten sonra bakın herhangi bir değişiklik olmadı kutumda. Neden? Çünkü şuradaki box kısmındaki ben sağdan ve soldan ortalamıştım. Aynı şekilde kabul etti. Hatta yukarıdan da şöyle bir 50 pikselde bir boşluk vererek aşağıya doğru indirelim. Bakın aynı şekilde margin kısmında neyse kabul etti. Margin'i kabul etti. Position kısmında ise bakın şu var olan konumundan artık ben nereye kaydırmak istiyorsam onu belirliyorum arkadaşlar. Bakın şu placement dediğimiz yerde ben şu var olan konumundan, mevcut olan konumunda ben relative dediğim zaman var olan konumundan bakın ben bir 60 piksel sağ tarafa kaydırmak istiyorum. Bakın 60 piksel sağ tarafa kaydırmak istiyorum. Az önce bilgisayar dondu herhalde arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi şu relative yaptıktan sonra placement kısmından şu mevcut olan konumundan ne kadar sağa sola veya yukarı aşağı kaydırmak istiyorsak buraya yazıyoruz. Bakın şuradan şu an box kısmında 50 piksel yukarıdan sağdan ve soldan ortalı yapmıştık. O margin kısmını, yani şu box kısmındaki margin kısmını aynen kabul ediyor. Konum olarak mevcut konumu olarak kabul ediyor. Daha sonradan buradan pozisyon alıyor. Tekrardan konumlandırıyor. Yani şu var olan yerinden konumlandırıyor. Mevcut olan yerinden konumlandırıyor. Ben mesela sağdan 60 piksel bir kaydırayım. Mesela bakın 60 piksel kaydırdım. Sonra üstten bir yine 100 piksel daha kaydırayım. Mesela sonra soldan bir 80 veya 80 piksel bir daha kaydırayım gibi. Bakın şurada yazdığım pikseller cinsinden kaydırma işlemini yapmış oldu. Bunları tekrardan kaldırıyorum. Bakın eski haline aldım. Burada yine şurada absolute var. Absolute ise mutlak konumlandırma dediğimiz bir kavram. Mutlak konumlandırmada ise şu var olan kutumuzun mevcut konumunu, yani şu an gördüğünüz gibi sayfanın ortasında ve yukarıdan 50 piksel aşağıda. Şu var olan konumunu hiçe sayıyor. Sıfırdan tekrardan konumlandırma istiyor. Yani şu mevcut olan konumumuz, bakın apply dediğimde şurayı OK diyeyim. Şunu bir kaydedeyim, tabi kaydetmediğim için kabul etmiyor. Design diyorum bakın. Şunu bir daha kaydedeyim. Evet. Bakın gördüğünüz gibi sağdan ve soldan olan tüm boşluklarını sildi. Tekrardan şu kutuyu açayım. Bakın tüm neydi? Margin değerlerini Şurada margin değerlerini, bakın şunu da sileyim. Şuradaki sağdan ve soldan margin değerlerini tamamen sıfırlattırdı. Ben buradan tekrardan konumlandırma almam gerekiyor. Yani mutlak konumlandırma bu amaçla kullanılıyor. Sağdan ve soldan margin değerlerini, yani şurada oluşturduğumuz konumlandırma işlemini bitiriyor. Buradan kendisi sıfırdan bir konumlandırma aldırıyor. Bu ne oluyor? Sayfada diğer nesnelerin, yani sayfada birçok böyle bir kutularımız olduğunu düşünün. Diğer nesnelerden bağımsız bir şekilde hareket etmesini sağlıyor. Absolute kısmı. Bakın ben burada top'a mesela 60 diyorum. Bakın yukarıdan 60 piksel aldı. Left 120 piksel veya 250 piksel diyelim. 250 piksel. Right'a 30 piksel. Bottom'a da şöyle 20 pikselde ona verelim. Şu şekilde. Bakın. Tekrardan şuradan yaptığımız değişiklikleri kaydedelim. Kaydetmemiz gerekiyor çünkü ara ara. Kaydetmeyince konumlandırma otomatik olarak yapmıyor. Bakın gördüğünüz gibi Absolute da bu amaçla kullanılıyor. Özellikle bunları açılır menülerde relative ve absolute kısımlarını açılır menülerde kullanacağız. Onun için önemli. Bir sonraki uygulamamızda ise float kısımlarını göreceğiz. Kaydırma kısmını. Bunun için tekrardan bir sayfa oluşturalım. Yeni bir sayfa açalım hemen. Şuradan yeni bir sayfa açıyorum. Yeni bir sayfa açtım. Bunun tekrardan bakın kod kısmına geliyorum. Şuraya head bölümüne bakalım. Şu CSS'imi sürükleyip bırakıyorum bakın. CSS'imi sürükleyip bıraktım. Ve artık bunun içerisinde de stil dosyam mevcut arkadaşlar. Yani bu şekilde oluşturmuş olduğumuz CSS'i bakın ben buraya sürükle bırak yaparak şu sayfama şunu da kaydedeyim hatta. Şuradan kaydedeyim. Div uygulaması, div uygulama uygulama 3 diyorum. Kaydediyorum. Bakın 2'de de CSS vardı. 3'te de aynı CSS mevcut. Bu şekilde işte yaptığımız tüm sayfalara bu CSS dosyasındaki özellikleri aynı şekilde ekleyebiliriz. Bakın tüm uygulamaların bunun içine, yani tüm CSS'lerim şu stil.css dosyasının içerisinde olacak.
Şimdi göreceğimiz kısım ise arkadaşlar float kısmı. Float kısmı biz kaydırma amacıyla kullanıyoruz. Bakın şu şekilde. Ben öncelikle sayfama bir tane div atıyorum bakın. İsmi de ne olsun? Ana div diyeyim. Ana div diyorum. İsmi new CSS. Bakın stil dosyam. Ana div aynı şekilde kalsın. O şekilde gerek yok. Bakın stil dosyamın içerisine atacak. OK diyorum. Box kısmından bakın şuradan 800'e 600'lük bir div oluşturuyorum. Arka plan rengi de şöyle kırmızı olsun. Bu şekilde olsun şimdilik. Daha sonra eklememiz gereken bir yer varsa ekleriz. Bakın. OK dedim. Bakın ana divimiz oluştu. Bakın. Ana oluşturacağımız divimiz oluştu. Kod kısmına da bakıyorum. Bakın şuradan kod kısmına da geliyorum. Bakın ana divim oluştu. Ben şimdi bu divimin içerisine başka divler dağıtacağım. Bakın. Tekrardan insert div tag diyorum. After start of tag diyorum. Yani bu divden sonra diyorum. Neyden sonra? Body'den sonra mı? Şu etiketten sonra, pardon, after start of tag diyerek bu etiketten sonra başlat diyorum. Buradan body değil, ana divimi seçiyorum. Çünkü ana divimin içerisinde olacak değil mi bu? After start of tag diyorum. ID'si de bunun yine aynı şekilde bakın. Kutu 1 olsun bu da. ID'si. OK diyorum. Bakın içerisine attı. Tabii ben bunun için bir CSS oluşturmadım. Hemen şuradan bir CSS oluşturayım. Yeni bir CSS oluşturayım. Şuradan new CSS rules diyerek yeni bir CSS oluşturayım. Bakın direkt hatta şunu şöyle sileyim. Direkt kutu 1 için. Kutu float diyeyim. Kutu float diye bir tane div oluşturuyorum. Tabi bu ne divi? Class divi doğal olarak. Class türünden nokta olduğu için. OK diyorum. Bakın buna hemen şuradan geliyorum. Genişliği bunun da şuradan 250'ye 250. Anlatmak istediğim yer daha farklı bir yer. Hemen hızlıca oluşturuyorum arkadaşlar. Buraları hızlıca geçiyorum. Arka plan rengi şuradan bunun siyah olsun. Genişliği şuradan 2 piksel olsun. Sonra Başka da şu an bir şey yok. Şu box 250 yapmıştık. Şuradan tab'le de 250 yapalım. Apply dedim. OK dedim. Bakın şu divimi, kutu 1 divimi seçtim. Class kısmından bakın kutu float'ı seçtiğim zaman otomatik olarak yazım buraya geldi. Bakın şunun içerisine de kutu 1 diyorum. Bakın kutu 1. Hatta bunu da şuradan yazıyı da ortalama kısmını da yapayım. Box'tan text align'dan text diyorum. Şuradan yazıyı da ortaladım. Hatta bir de şuradan kalın yapalım. Evet. Kutu 1. Bakın. Kutu 1'im oluştu. Kaydedeyim tabi. Şu CSS'imi de kaydedeyim. Bakın kutu 1'im oluştu. Kutu 1 divim. Bakın diğer ana divimin içerisinde kutu 1 divim. Ben şimdi bunun yanına, bakın şunun yanına bir tane daha div eklemek istiyorum. Bakın hemen ekleyelim arkadaşlar. Nasıl göründüğüne beraber bakalım. Yanına eklemek istiyorum. After tag diyorum. After tag yani sonra kutu 1 divinden sonra kutu 2 divi, kutu 2 ID'si de 2 olsun. New CSS Rulers dememe gerek yok. Aynı özelliklere sahip olacak zaten. Aynı özelliklere sahip olacak. OK diyorum. Bakın şuradan kutu 2 divimi seçtim. Class'ını kutu float yaptım. Allah Allah. Altına ekledi ama. Hatta dur ayrı ayrı bir div oluşturalım bunun için daha iyi olacak. Şunun ismini bir daha değiştireyim. Şuradan. Çünkü bu sefer karışacak. Şuradan kutu 1 diyeyim buna da. Kutu 1 diyeyim. Şuradan birincisine şuradan hemen kutu 1'i atayım. İkincisi için de bakın. Şu ikincisi için de kutu 2 diye bir tane daha ayrı bir div oluşturayım. Böylesi daha mantıklı olacak çünkü class türünden olsun. Nokta kutu 2. Bunda da tabi aynı özellikler olacak. Birebir box kısmından hemen hızlıca yapıyorum. 250'ye 250. Hatta şöyle yapalım. Şu kutu 1 divini duplicate diyeyim. Yani bir kopyasını daha oluşturayım. Hemen buna kutu 2 diyeyim. OK diyeyim. Bakın kutu 2 divi de aynısı olacak. Kutu 2 divinin sadece şu rengini değiştireyim. Bakın. Bunda yeşil olsun. Arkadaşlar. Şu kutu 2 divine de bakın şu kutu 2 divine de şuradan tekrardan kutu 2'yi ekliyorum. Ama dikkat ederseniz bakın aşağısına ekledi. Yani altına ekledi. Ben yanına eklemek istiyordum bunun. Şimdi bunun için arkadaşlar işte biz Floatları kullanmamız gerekiyor. Floatları kullanmamız gerekiyor. Bakın kutu 1 divinin içerisindeyim. Bakın class kutu 1. Şurada kutu 1'in içerisine geliyorum. Edit Rulers diyorum. Şuradan box kısmından float var. Float dediğimiz işlem kaydırma işlemi. Burada sağdan ve soldan, yani şu kutunun yanında eğer boşluk varsa bundan sonra gelen divi bunun yanına ekle demek. Eğer bunu istiyorsanız arkadaşlar burayı float left demeniz gerekiyor. Bakın float left dedikten sonra ve alttaki ne de float left dedikten sonra bakın bunu float left dedim. Buraya yukarıya aldı. Alttakine de geliyorum yine aynı şekilde. Aynı yerine box kısmından float left diyorum. Pat yanına geldi. Bakın ikisine de dikkat ederseniz float left dedim. Ne yaptı? İki kutuyu da yan yana getirmiş oldu. Peki buraya kadar bir sıkıntı yok herhalde. Daha sonra arkadaşlar bir tane daha kutu oluşturalım. Hızlıcana. Hatta şu ana divimizin biz genişliğini 800 vermiştik. Şurayı biraz daha küçültelim. Şuradan 800 vermiştik. Burayı 600 yapalım. 600'e 600'lük bir şey olsun. Apply dediğimde bakın hemen uygulayacaktır. 600'e 600 olsun. Hatta bunu yine ortalayalım. Box kısmından sağdan ve soldan auto dediğimiz zaman ortalama işlemini yapıyordu. Bakın sayfamızın ortasında gibi düşünebilirsiniz. Ben şimdi bir tane daha div ekliyorum. Bakın. Bir tane daha div ekliyorum ama ben bunun yanında pardon şöyle yapalım bir saniye. Ana div'e geliyorum. Şu width'ini 800 girelim yine. Bakın göstermek istediğim şeyi, anlatmak istediğim şeyi rahat anlatabilmek adına söylüyorum. Bakın şurada ne oldu? 250 250 daha. Kutu 1 ve kutu 2 toplamı nedir? 500'dür. Ana divimiz bizim 800'dü. Yani şurada 300 megabaytlık 300 piksellik bir alan kaldı. Bu 300 piksellik alanı arkadaşlar bir tane daha bu kutunun aynısından sığabilir. Değil mi? Ben yine aynı şekilde bakın bunun duplicate diyorum. Şurayı geliyorum. Kutu 3 diyorum. Yine aynısının özelliklerden sadece rengini değiştiriyorum bakın. Şuradan background renginden rengini değiştirelim. Onda ne yapalım? Şöyle sarı yapalım.
Bunu sarı yapalım. Diğeri de yeşil olsun. Tamam, fark etmez. Diğeri yeşil olsun. Yanlışlıkla kutu 2'ninkini değiştirdik. Diğeri de yeşil. Değil mi? Hatta bunun da bakın kutu 3'ün de şu box kısmından float left'i aynı şekilde kalsın. Bir tane daha bakın kutu oluşturuyorum. Şu CSS'imi tabi sürekli kaydetmem gerekiyor. Bir tane daha kutu oluşturuyorum. Hemen şuradan insert div tag diyorum. After tag. En son neydi? Kutu 2 idi. Şimdi kutu 3 olacak. Kutu 3. Bakın. OK dedim. Bakın kutu 3'üm otomatik olarak buraya geldi. Niye? Çünkü kutu 2'ye ben ne demiştim? Float left demiştim. Float left dediğim için otomatik olarak direkt burada göründü. Şu class'ıma geliyorum. Şuradan kutu 3'ümü seçtiğim an direkt buraya kutu 3 gelmiş oldu arkadaşlar. Bakın kutu 3. Evet. Ama ben bu kutu 3'ü yanına değil de altına eklemek istiyorum. Yani artık buraya değil de şunun altına eklemek istiyorum. O zaman ne yapacağım? Geliyorum kutu 3 divinin içerisine. Bakın kutu 3 divinin CSS'inin içerisine geliyorum. Bakın rengi de yeşildi, şuydu. Burada box kısmından float'ı siliyorum. Bakın clear kısmında both var. Both ise kaydırmaları, yani sağ ve sol floatları temizle demek. Sağ ve sol floatları temizle demek arkadaşlar. Böyle yaptığında ne olacak? Bu kutu 3 otomatik olarak şu alta yol alacak. Bakın gördüğünüz gibi otomatik olarak alta yol almış oldu. Bizler yapmış olduğumuz, bakın şu şekilde yapmış olduğumuz yan yana yan yana getirme işlemini temizlemek için biz clear both dememiz gerekiyor. Bu yapacağımız sayfaya göre işlemler değişebilir. Şuradan tekrardan kaydedeyim. İşlemler değişebilir. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Bakın şu tekrardan şu ana divi de ne yapalım? Şu width kısmını şuradan 500'e düşürürsek tam tamamına, hatta şöyle bir saniye 600'e 500, şurayı ne yapalım? Biraz daha arttıralım.
Yo, arttırmamıza gerek yok height'ine. 500'ünü border verdiğimiz için biraz fazla olması gerekiyor. 620 dediğimde bakın daha da net görünecektir. Konumlandırma işlemleri bu kadar arkadaşlar. Position ve float kısmı. Anlamadığınız yer varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, derslerimizden haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.